Şüpheli Yatırım Vaadi, I B K R firması üzerinden yönlendirilen I P O süreçleri, w w w nokta kriptohukukcu nokta com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Son zamanlarda I B K R uygulaması üzerinden yatırım yapmaya yönlendirilen bazı yatırımcılar para çekme işlemlerinde ciddi engellerle karşılaştıklarını bildirmektedir. WhatsApp üzerinden yönlendirme. Kendisini profesör olarak tanıtan kişiler yatırımcıları özel gruplara dahil ederek güven ortamı oluşturuyor. Halka arz, I P O, vaadiyle para toplama. Yatırımcıların sürekli olarak ek ödeme yapmaya teşvik edilmesi, bu süreçte paranın çekilememesi ve I P O tamamlanmadıkça paranın iade edilmeyeceği iddiası dikkat çekiyor. Erişim engelleri, ilk etapta aktif iletişim sağlanırken belirli bir noktadan sonra müşteri hizmetlerine, grup yöneticilerine veya ilgili kişilere ulaşımın kesilmesi önemli bir uyarı işareti. Sahte dekontlar ve sahte yatırımcılar. WhatsApp grubunda diğer katılımcıların paylaştığı dekontların gerçek olmadığı sonradan fark ediliyor. Nelere dikkat edilmeli? Onay işareti. Resmi kaynakları kontrol edin. I P O süreçleriyle ilgili bilgi almak için resmi finans kuruluşları ve yetkili denetim kurumlarının duyurularını takip edin. Onay işareti. Para transferlerinizi güvenilir kanallar üzerinden gerçekleştirin. Tanımadığınız kişi veya kurumlara doğrudan ödeme yapmaktan kaçının. Onay işareti. Yetkili mercilere başvurun. Bankanız, Sermaye Piyasası Kurulu S P K, Mali Suçları Araştırma Kurulu, MASAK ve savcılıklara durumu bildirerek hukuki süreci başlatın. Bu tür yöntemlerle yatırımcıları yönlendiren platformlar ve kişiler profesyonel dolandırıcılık girişimleri olabileceğinden her zaman temkinli hareket edilmesi gerekmektedir.